Verirse diğerini e, ısı alır değil mi?
Evet. Şimdi biraz ondan bahsedeceğim işte. Şimdi ne demek bu? Hani ısı artar ve ısısı azalır. Isı alır dediğinde sıcaklık artar diye düşüneceksiniz. Yani hani biz şimdi soğuktu burası. Klimayı açtık, ısı aldı. Burası yirmi dereceydi. Oldu yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Isısı arttı. Ben klimayı kapatsam şimdi ne olacak? Burası ısı verecek. Yani sıcaklık düşecek. yirmi idi. Olacak on dokuz, on sekiz, on yedi gibi gidecek. Bak, ısı alır ve ısı verir kavramı budur. Şimdi bir, yukarıda bazı olaylar var Kayra. Bir katı madde. Hep şunu düşünün. Buz, su ve gazı düşünün önce. Şimdi buz katıdır. Su sıvıdır. Buhar da gazdır.
Öyle. Peki tüpün içindeki gaz da gaz değil
Evet, o da, o da. Ama bu hep sunun halleridir. Bu su aynı anda buzda olur, su aynı anda buharlaşabilir de. Nasıl olur? Düşünün ki buzdolabına suyu koyduk. Buz oldu değil mi? Buzu dışarı çıkarttınız. Ne olur? Erir. Ve buz su hale döner. İşte buzun yani bir katının sıvı hale geçmesine biz erime diyoruz. Birincisi budur. Açılımı da şudur. Katı bir madde ısı alıp sıvı hale geçince erime meydana gelir. Bak, katı bir madde, buzu çıkarttık dışarıya, sıfır derece dedi, ısı aldı. bir, iki, üç, dört, beş yani sıcaklığı arttı. Sıcaklığı artınca eridi. Ve ne oldu? Su oldu.
Peki
Dondurmada erir, buzda erir. Tamam, altını da eritebilirim. Onun da bir erime noktası var. iki bin derecelik bir sıcaklık vurursam erir. Mesela kaynakçıları düşünün. Demirleri birbirine yapıştırırlar hani. Gözlük takarlar. Demire iki bin üç bin derece bir ateş uygularlar. Hatta gözleri zarar görmesin diye gözlük takarlar. Orada aslında demiri eritir ve diğer demirle onu bağlaştırır. Çektiğinde onu demir hemen soğur ve bağlanmış olur oraya birbirine. Yani önce erir sonra tekrar katılaşır soğuyunca. Tamam? Göreceğiz onları. Şimdi birinci bu. Katı madde ısı alır yani sıcaklığı artar ve sıvı olur. Biz buna erime diyoruz. Bununla ilgili sorusu.
Kasayı geçme
Nasıl? Ha, geleceğim ona.
Mesela
Önce bu. Bir dakika. Önce ısı alma olayları. İkinci ısı alma, sıvı madde de ısı alabilir. Sudur. Yağmur yağar. Etrafta sular var. on dakika sonra bakarız sular yok oldu.
buharlaşır.
Nereye gitti bu sular? Güneş çıktı. Güneşin ısısıyla su gökyüzüne çıktı. O zaman sıvı maddenin ısı alıp gaza gelmesine biz buharlaşma diyoruz. Bunu anladık mı? Sunun kaybolması. Güneşten ısı alır, kaybolur. Ve ne olur? Buhar olur. Gökyüzüne çıkar artık. Burası tamam mı? Bir de burada üçüncü olayımız var. Yine ısı almada. Katı madde hiç erimeden, sıvı olmadan ansızın gaz olur. Nedir bu? Evet. Buna da biz süblimleşme diyoruz. Biraz sonra bunun örneklerini de söyleyeceğim size ama buna en güzel örnek şudur. Mesela kızlar daha çok meraklıdır ama erkekler de bilir. Böyle annelerimiz böyle yazlık, kışlık kıyafetleri dolaba kaldırdığında böyle beyaz naftalin bir şey atarlar. O naftalin katıdır. Şimdi o katı madde erise su olacak. Her tarafı ısıtacak, daha kötü. O erimeden, yani hiç sıvı olmadan direkt kokusunu yayar. Yani gaza dönüşür ve böceklerin oraya gelmesini engeller. Gene buna güzel bir örnek, bunu da erkekler daha iyi anlayacak. Araba parfümleri var. Böyle babalarınız, anneleriniz arabaya böyle parfüm koyarlar. Katı maddedir. Ve oradan böyle güzel bir koku yayılır. Katı madde gaza dönüşür orada da. Hiç sıvı olmaz. İşte katı maddenin sıvı olmadan gaza geçmesine süblimleşme deriz. Yine buna örnek e, tuvalet kokuları var yine. Bazen böyle tuvaletlere koyarlar. Hani böyle sarı renkli, mavi, mavi renkli veya klozetin içine de koyarlar, dışına da koyarlar. Hiç o katı madde erimeden, yani buz gibi eriyip de su olmaz. Onun direkt böyle kokusunu duyarsınız. Koku gelir. Güzel koku. Ee, işte biz buna süblimleşme deriz. Ve bakın buraya yazdığım bu üç olay. Erime, buharlaşma ve süblimleşme. Bunların üçü de ısı alınca olur. Yani maddenin sıcaklığının artması lazım bunlar olsun diye. Maddenin sıcaklığı artacak. Katının artarsa, sıvı olursa erime deriz. Erinin artıp gaz olursa buharlaşma deriz. Katı erimeden buhar olursa süblimleşme deriz. Bu tamam mı? Şimdi altını anlatıyorum. Bunun ters olayları var. Altı nedir?
Gaz buharlaştı. Şimdi geriye dönecek. Biraz sonra başka bir resim çizeceğim size. Gaz buharlaştı. Gökyüzüne çıkar. Ama gökyüzünde hava soğuk. Bu defa soğuk havayla karşılaşır. Soğuk havayla karşılaştığında o gaz yoğuşur ve su oluşur tekrar. Önce bulutlar oluşur. Sonra o bulutlar da daha da soğuk havayla karşılaştığında yağmur oluşur. Niçin kışın yağmur olur? Çünkü hava soğuk. Gökyüzündeki hava da yukarı doğru çıktıkça soğuk havayla karşılaşır. Soğuk havayla karşılaşınca bulutlar oluşur. O bulutlar daha da soğuk havayla karşılaşınca o bulutların içinde su damlacıkları oluşur. Ve bulutlar o su damlacıklarını tutamayacak hale gelince ağırlaşırlar, gökyüzüne geri dönerler. Yani gökyüzünden çıkan su tekrar yeryüzüne geri döner. Hep böyle bir su döngüsü var. Değil mi? O yüzden dünyada su bitmez. İşte gazın soğuk havayla karşılaşıp tekrar su olması. Yani bak ısı veriyor. Soğuk havayla karşılaşır. Gitgide soğur, ısı verip tekrar su olmasına biz yoğuşma diyoruz. Buna çok güzel örnekleri var aslında günlük hayatımızda. Yağmur oluşumuna. Duşa girersiniz. Sıcak suyla yıkanırsınız. Her tarafta böyle su buharları çıkar değil mi? Sıcak su buharı. Sonra duştan çıkınca aynaya bakarsınız. Aynanın üstünde su damlacıkları oluştu değil mi? Bu da bir yoğuşmadır. Aslında siz yağmur oluşturdunuz. Çünkü siz, sizin sıcak su buharınız, sıcak değil mi? Sıcak suyla yıkanırsınız. Gider soğuk aynaya çarpar. Ayna soğuk. Su buharı sıcak. Sıcak su buharı soğuk aynaya çarpınca işte burada yağmur bulutu oluşur. İşte biz buna yoğuşma diyoruz. Bu her yerde olur. Şeyde de olur. Bak ağzından böyle gözlüğüne doğru sıcak hava çıkar mesela. Ağzına gözlüğü, çıkar gözlüğünü yap mesela. Ağzından gözlüğüne sıcak hava. Bak ağzın sıcak, gözlüğün soğuk. Sıcak hava soğuğa vurunca ne oldu gözünde şimdi senin? Gözlüğünde yoğuşma oldu. Aynı şey. Burası soğuk. Benim ağzımdaki hava sıcak. Üflediğimde bakın yoğuşma oldu. Bu işte bulut oluşumudur. Bulut da böyle oluşur. Gökyüzündeki hava soğuktur. Yeryüzünde bir hava var, yukarı doğru çıkar. Gökyüzünde soğuk havayla karşılaşır ve yağmur bulutu oluşur. Evde deney olarak yapabilirsiniz. Çaydan bu akşam çay yapın mesela kendinize. Gaz ocağını açın. Çayı koyun.
Su kaynayacak değil mi? Sıcak hava yükselir yukarı doğru. Onun üstüne de çaydanlığın kapağını tutun. Sıcak hava, çaydanlığın kapağı ne? Soğuk. Sıcak hava soğuk çaydanlığa vurunca yavaş yavaş başlayacak orada su oluşumu. Damlalar oluşacak o çaydanlığın kapağının üstünde. Ve onu bıraktığınızda tekrar o su olarak geri düşecektir. Bu işte biz buna yoğuşma diyoruz. Sıcak havanın soğuk suyla, yani soğuyarak, soğuk havayla karşılaşmasına yoğuşma deriz. Bu tamam mı?
Tamam.
İkincisi, peki su oluştu. Bu su, sıvı daha da soğuk bir havayla karşılaşınca ne olur?
Katı.
Şey düşün, katı olur.
Donma.
Suyu aldım, suyu aldım, buzdolabına, buz yerine koydum.
Donma.
Bir saat sonra açtım, su katı oldu. İşte bu sunun buzdolabına koyup katı olma olayına da biz donma deriz.
Donma.
Donma.
Bu her yerde böyledir. İster buzdolabına koy, su gene burada ne oldu? Isı verdi, soğudu. Senin dışarıda koyduğun su on beş derece, yirmi derecedir belki şimdi. Onu buzdolabına koyduğunda gitgide sıcaklığı düştü. on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört. Su sıfırın altına düştüğü anda donar. Kar da öyle yağar. Gökyüzündeki yağmur bulutları yağmur yağarken hava sıfır derecenin altına düşerse, çok soğursa donar ve kar oluşur veya dolu oluşur. Bilin ki dolu yağdığında sıfır derecenin altındadır. Veya o gökyüzünde veya kar yeryüzü o vakit. Sıfır derece çok soğuk. Niçin Trodos'ta şimdi kar var? Çünkü soğuktur orası. Sıfır derecenin altındadır. Eksi derece. Sıfır olduğu anda başlar kar oluşsun. Sıfır değilse sıcaklık bir ise iki ise yağmurdur. Sıfır olduğu anda başlar katılaşsın.
Ama bazen on iki derecede mesela yağmur yağıyor.
Yağmurdur o. Ben donmadan bahsediyorum. Dolu. Dolu nedir? Hani buz parçaları yağar gökyüzünden veya kar. Sıfırın derece altına girdiği anda kar olur. Tamam? Bunu anladık mı? Bir de üçüncüsü var. Yine bu gökyüzündeki hava su olmadan ansızın buz haline geçerse buna da kırağılaşma denir.
Kralı.
Kıralaşma.
Kralı da ya hatta.
Aynen öyle. Bu da nedir bilir misiniz? Geçen haftalarda gene bizde de çok soğuktu. Şimdi kalkarsınız sabah, akşam yağmur yağmadı eminim. Akşam yağmur yağmadı. Ama sabah kalktım, arabamın üstünde buz parçacıkları oldu.
Evet.
Gördünüz mü?
Evet.
Veya çiçeklerin üstünde, yaprakların üstünde buz parçaları oldu. O da nedir bilirsiniz?
Gökyüzündeki hava, zaten buraya da çizdim size. Gaz, yere yakın bölümdeki gaz. Gece hava o kadar bir soğudu ki ansızın. Böyle ondu, sıra sıra düşmedi dokuza, sekize, yediye, altıya. Siz uyurken hava öyle bir soğudu ki on derecelik hava ansızın eksi dereceye düştü. Bu da hava dondu. Ağacın üstündeki hava dondu ve çiçeğin üstünde buz parçaları oluştu. Camın üstündeki hava dondu ve camınızın üstünde buz parçaları oluştu. Normalde ne olması lazım? Yağmur yağacak, yoğuşma, sonra o yağmur çok soğursa katılaşacak ve donma olacak. Burada yağmur yağmadan, yani sen onu alıp buzluğa koymadan gaz ansızın katı olur. Ani bir sıcaklık değişikliğinden. Çok soğuk olur hava. Bak yağmur yok şu anda burada. Sabah bir uyandım, burası hep buz oldu. Buradaki gaz buza döner. İşte biz buna kırağılaşma deriz. Bunun başka bir örneği de şeyde var çocuklar. Ee, gökyüzünde uçakların arkasından böyle beyaz izler görürsünüz. Hiç dikkat ettiniz mi?
Evet.
Tamam. O da kırağılaşmadır. Onu şey gibi düşünün Alaz. Arabanın arkasından böyle egzoz çıkar değil mi? Egzoz dumanı. Gökyüzünde de uçağın arkasından böyle bir egzoz dumanı var. Sıcaktır değil mi o? O sıcak hava. Gökyüzünde hava nasıldır? Soğuktur değil mi?
Soğuk.
Ansızın o egzozdan çıkan sıcak hava gökyüzünde soğuk havayla karşılaşır. Ve bildiğiniz buz parçacıkları oluşur. İşte sizin o gördüğünüz beyaz taneler buz parçalarıdır aslında.
Evet, düşebilir.
Kırağılaşmadır. Kafamıza düşmez çünkü çok yukarıdadır. O düşene kadar gene erir, yoğuşur, buharlaşır, gider o. Gelip de senin kafan çok yakın olsaydık düşerdi.
Hiç yok.
Ama ta gökyüzünde üç bin fit mesela yukarıdadır. Orada o gökyüzü uçağın uçtuğu anda da hava aslında orada çok soğuktur. İşte uçağın arkasından çıkan o duman da sıcak hava oradaki o çok soğuk havayla karşılaşır. Sıcak ani bir şekilde soğuk havayla karşılaştığında işte o buz parçaları çıkar. Biz de onu beyaz iz olarak görürüz işte. Ama işte ona da kırağılaşma denir. Anlaştık mı?
Evet. Hatta bazen nereye Türkiye'de mesela onların arkada renklerini değiştirip şovlar falan yapıyor.
O duman atar. O dumandır. Onlar o değil. O kırmızı, yeşil o dumanıdır. Kırağılaşması değil. Kırağılaşma şeydir. Onlar hatta alçaktan uçar. Jet uçakları, gösteri uçakları. O değil benim dediğim. O yolcu uçaklarının izini görürük beyaz. Gösteri uçakları değil. Aynı bu akşam, ya da bu akşam olmaz. Yarın gündüz gözüyle baktığınızda beyaz göreceksiniz arkasında. O kırağılaşmadır mesela. Havanın buza dönmesi.
Ders
beş on dakika. Yoruldunuz mu?
Yani
Güzel bir konudur aslında. Tamam, şimdi o zaman e, Esin ve Hasan anlıyor muyuz? Ne?
Evet.
Geçir, olur, olur. Ve bunu unutmayın. Yukarıdaki olaylar ısı alma olayıdır. Bakın yazdım size buraya. Yukarıdaki olaylar yani erime, buharlaşma ve süblimleşme maddenin sıcaklığı artınca olur. Isı alır. Yoğuşma, donma ve kırağılaşma ise maddenin sıcaklığı azalınca yani ısı verince olur. Tamam? Isı alma sıcaklık artar. Isı verme soğuma olayıdır. Mesela bir tane daha söyleyeyim size. Bu da güzeldir. Elinize kolonya döktünüz. Kolonya ne olur? Yok olur değil mi? Niçin?
Evet.
çünkü çünkü buharlaşır.
Buharlaşır. Evet, buharlaşır.
Öyle olur.
Ve orada sen bir de kolonya döktüğünde eline veya yüzüne nasıl bir his hissedersin?
Soğuk.
Evet. Niçin serinlersin sence?
Soğuktan sıcak geçer. Niye?
Şöyle. Elin sıcaktır. Elini bir ocak gibi düşün.
Evet, soğuk.
Elin sıcaktır. Eline kolonyayı döktük. Kolonyanın buharlaşması için elinin sıcaklığını alması gerek. Elinden sıcaklığı alır ocak gibi. Kolonya buharlaşır. E bu defa elin ona ısı verdiği için elinin ısısı düşer. Ve sen serinlersin. Sen vericisin çünkü. Para gibi düşünün bunu. Sen para verdin birine. Sende ne oldu? Para kaldı mı? O zaman üşümeye başladın. Karşı taraf parayı verdiğin kişi de parayı alır ya, ısı alır. Onda sıcaklığı artar. Yani bir şey buharlaşırken karşı tarafın ısısı düşer. Şeyde de öyledir. Hava çok sıcak, denize gittiniz. Denizden çıkan. Üşümez misin?
Evet.
Kolonya gibi düşünün bakalım. Niçin üşürsünüz?
Çünkü sıcak suyu e, vücudumuzun sıcaklığını suya verir ve üşürüz.
E, su soğuk.
Evet. Senin duş e, şeyden çıktığında, denizden çıktığında üstünüzde böyle su damlacıkları vardır değil mi? Silinmeden önce. Üstünde su damlacıkları var. O su damlacıkları senin vücudundan ısıyı alır. Gene sen ocakmışsın gibi düşün. Su damlacıkları senden ısıyı alır. Sen paraları verdin su damlacıklarına. Su damlacığı ısıyı alıp su damlacığı buharlaştı. E sen ne oldun bu arada? Verdiğin için, sende ısı azaldığı için sen de üşümeye başladın. Koşan hemen havluya sarılasın. Bu defa havlu sana ısı verir, bu defa sen ısını. Havlu soğur. <laughs> Tamam? Öyle düşünün bunu. Bu ısı verme, ısı alma olayıdır. Güzel bir konudur bunlar.
Öğretmenim
Evet. Şimdi bakalım kitaptan isterseniz. Ee, Türkçe elit elit on dakika var. Soru çözdürmeyeceğim size. Sadece e, bakın burada da diyor. Maddenin üç hali var. Katı, sıvı, gaz halleri. Katı halleri biliyorsunuz. İşte taş, tuğla, tahta, silgi, kaşık geçmeyeceğim. Şekli ve hacmi var. Sıvı maddeler işte su, göl, deniz, yağlar. Gaz maddeler de hava, doğal gaz, petrol, e, kolonyanın pa- parfümü, koku gibi maddelerdir. Bu önemli değil. Biz burada maddelerin hal değişimini yapacağız. Maddelerin hal değişimine biz bunlara bir de bu erime, donma, kayn, e, erime, donma, buharlaşma ve yoğuşma olayları maddenin hal değiştirme olayıdır. Yani madde katı halden sıvı hale geçerken erir ya hani, eridiğinde hal değiştirir. Yani katıydı sıvıya geçer. Sıvıdan gaz olduğunda sıvıydı gaz oldu. Buharlaşır. Biz bunlara da hal değişme diyoruz. Tamam mıyız? Yoksa yoruldunuz mu? Bitireyim. Yoruldunuz mu? Tamam. Ama burayı okumanızı isteyeceğim. Anlattığım yerlerdir. Tamam.
Öğretmenim ben altıncı sayfayım ben.
Ta- tamam. Hasan ve Esin, buraları ödev veriyorum okuyasınız diye sadece. Haftaya soru çözecek ama. Ona göre okumuş gelin ha. Anlattım çünkü güzel. doksan altı,
Yüze kadar.
doksan yedi. Evet, hep anlattığım şeylerdir. doksan sekiz. İşaretleyin lütfen. doksan dokuz Yiğitan. Ha, burada kaynama da var. Onu da anlatacağım. Daha anlatmadım. yüz.
Öğretmenim yüz bir, yüz iki de var.
yüz bir de var. Süblimleşme.
Yüz iki.
yüz ikiye kadar okumanızı isterim. Haftaya bu yüz üç de var. Sadece okuyun. Haftaya da bunlarla ilgili soru çözecek. Tamam mı?
Aa.
Bir şey yok.